Çocukta dil gelişiminin hızlı olabilmesi için çocuğa mümkün olduğu kadar sözel uyaran verilmesi çok önemlidir. Bu karşılıklı iletişim şeklinde olmalıdır. Bunun için çocukla iletişimde küçük yaşlardan itibaren e, mutlaka e, bol bol e, çocukla konuşulmalı. Konuşulan dilin e, belli hızda olması ve anlaşılır olması ve belli uzunlukta olmasına dikkat edilmektedir, edilmelidir. Çocuğun her söylediğini hemen anlamak yerine çocuğun kendisini ifade etmesi için ortamlar yaratılmalıdır. Bunun dışında televizyon çocukların dil gelişimini çok olumsuz etkileyen bir faktördür. Bu nedenle çocukların özellikle üç yaşına kadar eğer mümkünse hiç televizyon seyredilmemesi ya da seyredilse de çok kısa konusu olan belki çizgi filmler izletilebilir ama mümkün olduğu kadar televizyondan uzak tutulması çok önemlidir. Ee, özellikle çocuğun saatlerce televizyonun karşısında kalması çocukta e, anneyle ilişki, özellikle hayatın ilk yıllarında anneyle ilişkisini çok olumsuz etkilemekte. E, otizm benzeri bulgular gösteren e, bağlanma bozukluğuna sebep olabilmektedir. E, bunun dışında yine ailede çok dil konuşulması e, çocukta konuşmada e, belli oranda gecikmelere neden olabilir. E, tek dil konuşulması çocuğun konuşmasının daha hızlı başlamasına e, yardımcı olur. Ayrıca e, çocuğun e, erken yaşlarda iki buçuk üç yaş civarında kreşe başlatılması ya da erken daha erken yaş dönemlerinde e, oyun gruplarına sokulması, bol bol sosyal ortamlara girmesinin sağlanması da çocuğun dil gelişiminin daha hızlı olmasına e, faydalı olacaktır.